Okumak isteriz. Görevimizi yaparken kimseye,
Görevimizi yaparken kimseye,
ne müvekkile,
ne müvekkile, ne hakime,
ne hakime, hele ne iktidara tabiiz.
hele ne iktidara tabiiz.
Bizim aşağımızda kişilerin varlığı iddiasında değiliz.
Bizim aşağımızda kişilerin varlığı iddiasında değiliz. Fakat hiçbir hiyerarşik üst de tanımıyoruz. En kıdemsizin en kıdemliden veya isim yapmış olandan farkı yoktur. Avukatlar tarih boyu köle kullanmadılar.
Ama hiçbir zaman efendileri de olmadı.
Ama hiçbir zaman efendileri de olmadı.